Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Führerreich Osmanlı İmparatorluğu serisine başlıyoruz. Ee, Kerem Yılmaz'dan esinlendiğim ve başladığım oyun Age of History ikide bugün Kerem Yılmaz'ın ve Ege Ceylan'ın yaptığı mod olan Conquerors bir nokta beş nokta birde Führerreich Osmanlı oynayacağız. Führerreich nedir? Daha doğrusu Führerreich haritası nasıldır? bin dokuz yüz otuz altı yılında Ee, Osmanlı'yla yıkılmamış, topraklarının bir kısmı paylaştırılmış ve içerisinde bir Türk devleti olan bir Osmanlı'dan bahsediyoruz. Ama bizim hedefimiz ilk önce Türkiye topraklarını, ardından Misak-ı Milli, ardından da Misak-ı Milli, evet alırız. Gürcistan var. Yok zannediyordum ben. Hem de bağımsız bir devlet, tamam. Ardından Balkanlarda ilerlemek, onun ardından da Fransa'yı Suriye'den atıp Birleşik ne oluyor lan? Ee, İtalya'nın sömürge topraklarını alacağız. Onu da söyleyeyim. Ee, Birleşik Krallığı da Arap Yarımadası'ndan bereketli ileriden atacağız ve adamlar dü-, dünya birincisi. Sorun. Ee, Persleri alacağız. Yani Sovyetlerle müttefik olmayı düşünüyorum. Çünkü bizi en iyi koruyabilecekleri şu an onlar. Fransa ile savaşacağız. E, İngiltere ile savaşacağız. Kıbrıs da bizim bir vilayetimiz olduğu için. İtalya Krallığı'yla müttefik olunmaz. Alman İmparatorluğu onlar yüzünden yenildik. Avusturya Macaristan diyeceksek bile onlar da yok. Macaristan Krallığı'yla mı olayım? Onları da alacağım. Yani o yüzden en mantıklı Sovyetler Birliği. E, hatta şöyle bir uyanıklık yapacağım. Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni destekleyeceğim ki onlar bağımsızlığını ilan etsin. Ben de Kırım'dan e, e, Melitopol, Soçi falan onları alayım. Çünkü yani neden olmasın? Odessa, İzmail. Bunlar önemli bölgeler. E, Zorluk efsanevi, savaşçı klasik, eğer saldırganlık yüzde elli, oyuncu yüzde elli olmak olmak ile başlıyoruz. Oyunun başında yetmiş altı bin ekonomimiz var. Osmanlı başkentimiz. Teknoloji puanlarımızı verelim. Araştırmaya bir on beş tane vereceğim. Araştırma lazım olan bir şey. Ordu bakımına bir beş tane. Bunların ikisini beşeceğim. Bunlara böyle verdim. E, ardından bunları da ordu bakımına verdim. Vergiler, mallar, yatırım örgütümüzü ayarlayalım. Benim elim biraz yamuk olduğu için iyi basamıyorum. Ama harbi olmuyor. Ha. Tamam oldu.
İlk aşure atlayalım. İlk hedefimiz tabii ki de Yunanistan olacak. Ee, keza e, benim yaşadığım Bursa vilayeti, Tekirdağ, Edirne vilayetleri. Bunlar önemli vilayetler. Ayvalık, Akhisar yani Manisa. Burası Çanakkale bu arada, Ayvalık değil. Ee, İzmir, Didim. Burası Muğla herhalde. Yok, Muğla burası Fethiye yazıyor. Muğla. Neyse, çok fazla bilgim yok. Ee, ardından Ermeniler veya İtalyanları da onlardan önce alabilirim. Ama Ermeniler ardından Kürdistan. Zaten sadece bunlar var eyaletleri. Muş, Cizre, Cizre diyor da ben biraz yer yön bilgim olmadığı için Cizre bir ilçe, onu biliyorum sadece. Ama nerenin ilçesi onu bilmiyorum. Neyse, Muş, Cizre ve Hakkari vilayetlerimizi kurtaracağız. Ardından da keza benim memleketim Kars yazıyor ama Ardahan burası. Ee, Hopa yani Artvin, Rize, Trabzon falan onları kurtaracağız. Ardından Fransa'ya, ardından Gürcistan'a, onun ardından Azerbaycan'a maalesef, onun ardından da şu arkadaşa ya da Balkanlarda biraz ilerlemeye bakacağız. Çok konuştum biliyorum. O yüzden hemen biraz atlayalım turlarımızı. Bu arada diplomasiye de önem vereceğiz. Mesela özgür arzusu yok maalesef. Sovyetlerle aramı geliştiriyorum. İtalyanlarla aramı geliştiriyorum. Fransızlarla aramı geliştiriyorum. Yani ilişkileri geliştiriyorum daha doğrusu. Ve bir saldırı paktı ikisiyle de, hatta üçüyle de gayet iyi olur. Üçü de kabul etti, gayet güzel. Zaten istedikleri zaman bozabiliyorlar o paktı. O da biraz saçma olmuş maalesef. Şu anlık dünya kırk ikincisiyiz. Biraz para biriktirelim. Biraz daha. Dünya kırkıncısı olduk. otuz dokuzuncusuyuz. Neyse, yüz bin dukatla bir araştırma yatırımı yapalım. Teknoloji haritasını açtık. Şu an sadece sıfır nokta otuz dokuz teknoloji puanımız var. D şu an artıyor. Bence bu yatırımların ardından en az üçüncü sıraya yerleşeceğiz. Ama üçüncü sıra işte sıfır virgül elli yedi teknoloji puanı olan Amerika'da. Şu an listeye gireceğiz. Bir puan daha aldığımızda listedeyiz. Evet, Ottoman Empire diyor ama biz onu Osmanlı İmparatorluğu yapacağız birazdan. sıfır elli dört olduk. sıfır elli üç olmadan gayet iyi. Birazdan Sovyetleri geride bırakacağız derken Sovyetleri de geride bıraktık. Amerika'ya yaklaşıyoruz. Adım adım Amerika'ya. Ama bu yatırımda olmaz. Bir yatırım daha yapmamız lazım onun için. En azından sıfır elli sekiz, sıfır elli dokuz olsa da kendimizi bir garantiye alsak. sıfır elli sekiz gayet iyi. Yatırım ben sıfır elli dokuz olsa çok güzel olur. Olmadı olsun. Hatta hemen şöyle bir on bir bin dukat tekrar yapalım. Ben sıfır elli dokuz olur şu an. Uf, sıfır altmış oldu. Amerika'yı geride bırakacağız. Valla gayet güzel yatırımlar. otuz bin dukatta tekrar. Amerika'yı geride bırakmadan bu yatırımı sonlandırmak yok. sıfır altmış iki oldu Amerika. Bize sıfır altmış bir olduk. sıfır altmış iki olduk. Onlar da sıfır altmış üç oldu. Acaba ne zaman sıfır altmış üç olacağız? Derken sıfır altmış üç. Amerika da sıfır altmış üç. Ben doymadım. Ya da doydum, Amerika önümüze geçti. Hemen gelen teknoloji puanlarımızı verelim. yirmi dört tane gelmiş. yirmi dördün beşini buraya, yedisini buraya. Böyle dağıttık. Gelirimiz üç bin üç yüz yirmi oldu. Ee, hemen ekonomisi düşük olan topraklarımızdan ordu basacağım. Ama aşırı da doğuya gitmeyeceğim. Mesela Karabük, Kastamonu. Yalnız benim param yok. Ben niye ordu bastım ki?
Bir en az bir yüz yirmi bin dukat yapmamız lazım. O sırada umarım kimse bize savaş ilan etmez. Şu an bir saniye. Eyvah. Eyvah. Ben hiç bakmamıştım ama gitmiş Ukrayna. Dağıstan, Tiva Halk Cumhuriyeti, Kazakistan. Kazakistan benim olmalı. yüz sekiz bin ekonomi yani gayet iyi. Bizim kaç ekonomimiz var? yetmiş altı bin. İktidara geldiğimden beri gram ekonomik yatırım yapmadım. Çok kötü. yüz yirmi bin dukat dedim ama bir yüz dukat yapayım. yüz bin dukat. Hadi yüz yirmi bin yapayım. Hazır bu kadar yapmışken. yüz yirmi dört derken Sovyet mi yıkılıyor? Oo, Sovyet Birleşik Krallık'la falan da savaşta. Polonya'yla da savaşta. Sovyet'in işi zor. Sovyet'in işi zor. on aydır savaşta bu devletlerle. Neyse bu otuz bin yapayım. yüz otuz bin pardon otuz bin ne? Derken ben bir saniye. Aman başlıyorum ya. Full bir para olmasını bekledim de. Karabük'ten, Kastamonu'dan, Çankırı'dan. Çankırı'da iyi nüfus varmış. Ekonomisi de pek de iyi değil. Yozgat'tan hareket puanı yok. Paramız büyük ihtimal eksiye düşecek, hatta büyük ihtimal değil. Çok. Çok ne? Ee, ikmal kampı inşa edemiyorum. Bir sonraki tur ederim. Paramız eksiye düşmedi. Gayet iyi. Tekrar ekonomi haritasını açıyorum. Ee, bir kere daha Çankırı'dan. Hatta bir de ufaktan hareket puanı yok. Paramız bu tur büyük ihtimalle eksiye düşmüştür. Hala düşmemiş. Bizim için çok iyi yani. Bütün ordularımızı ve İstanbul'a çekelim. Şu an bilgisayardan oynuyor olsam e, Yunan sınırlarına tam orada yerleştiririm. Mesela her sınıra on bin, on bin, on bin şeklinde. Ama işte bilgisayardan oynamadığım için tam yapamıyorum. Biraz daha paramız biriksin. Eskişehir'den de ordu basacağım. Bir iki bin yüzlük. Şu an tam ayarlamaya çalışıyorum. İnşallah olur.
Hadi be, neyse. Aha oldu. Bir saniye. Şu anlık başkentimize tam otuz bin ordu var. Gayet iyi. Her sınırda on bin, on bin, on bin olacaktı ama işte yapamadığım için. Tamam, on bin dokuz da olur. Tamam. on dört Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz tarihi itibariyle Yunanistan Krallığı'na savaşımızı ilan O Sovyet cidden artık yani önemsiz Sovyet. Evet, cidden çok yapma. Yapma. Biraz fazla tur atladım sanırım. on dört Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz tarihi itibariyle Yunanistan keperelerine savaşımızı ilan ediyoruz. Buradan buraya geçiyor. O yüzden buradan tur bekleyeceğim. Bir tur daha bekledikten sonra saldırılarıma başlayacağım derken büyük bir zayiat verdik. Güney cephesinde. Buradan biraz ilerleyelim. Oğlum ne oluyor be? İspanya'da girmiş. Benim hayaller suya düştü. Ben bu videonun kaydını silip tekrardan bir videoya başlayabilirim ama neden yapayım böyle bir şeyi? Ag- Agrinio'ya gireceğiz. Ha, ben orayı unuttum tamamen. Ve Atina'ya girdik bu tur. Atina artık bir Türk vilayetidir. Zaten öyleydi. Ve tekrardan öyle oldu. Ve ben adalara çıkarma atmayı unuttum, evet. Ben adalara çıkarma atmayı unuttum. Evet, Yunanların bütün toprakları bitti. Sadece ada toprakları kaldı. Ada topraklarına da tur Saldırılarımızı yapacağız. on iki ada düştü. Girit düştü. Girit'te limanları var. Hayret. Ve yalnız Fethiye'den Rodos'a şey vardı geçiş. Ben niye bekledim derken bu savaş bitti. Tamam, tabii ki alabilirim ama önceliğim Türk toprakları. on iki ada Selanik. Buradan Atina böyle olacak. Hatta Girit'i almayabilirim. Böyle daha iyi olur. Ya da şöyle. Ama böyle daha iyi durur ya. Evet. on üç Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz tarihi itibariyle Atina Anlaşması'nı, Atina Barış Anlaşması'nı imzalıyoruz ve bütün ordularımı İstanbul'a çekip videoyu bitireceğim. Ne oldu oğlum? Ordu gitme ha. Bence gayet güzel oldu. Buradaki orduyu götürmemişiz. Gerek yok, ters edelim. Evet, bütün ordularımın gittiğine göre. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Buradaki ordumu buraya göndereceğim ki asimilasyonları baltalamasın. Evet, bütün toprakları da başlatmışız. Evet, ben burada videoyu bitireyim. Yarın büyük ihtimalle, evet yarın dört buçuktan sonra yeni bölüm gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.